Bu yaprağın içine ne koyduğunda çok lezzetli oldu diyorlar. İşte sırrı. Çiğ sarımsak koyacaksınız pişirmeden önce ve limonları böyle dilimleyip koyacaksınız. Suyu koyup yağını dökeceksiniz. Efsane bir lezzet. Yani bunun sırrı sarımsak. Yaklaşık 10 diş sarımsak koydum ben. Ezerek de koyabilirsiniz. Bu şekilde de koyabilirsiniz. Bu lezzet veriyor. Bence olay bu. Etli de yapsanız dolmanızı, etsiz de yapsanız çok lezzetli oluyor. Deneyeceklere afiyet olsun. Gaziantep Yemekleri sayfama, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bakın böyle zıpladığı zaman, yani kaynadığı zaman altını kıstım. Antep usulü sarma nasıl yapılır? İç harcımız pişmeyecek. Malzemelerini anlatacağım. Başlayalım. 100 gram kıyma, 2 adet soğan. Çok küçük doğramanıza da gerek yok. Bu şekilde yemeklik soğanı doğruyoruz. Bu iç harcın özelliği, nasıl söyleyeyim, biber dolmasındaki gibi. Yani biber dolmasında içini pişirmiyoruz ya. Biz yaprak sarmasında da, etli yaprak sarmasında da içini pişirmiyoruz. Evet, içerisine soğanımızı doğradıktan sonra dereotu, maydanoz doğrayacağız. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tuz, karabiber, kimyon, sumak, zerdeçal. Evdeki yani bütün baharatlarınızı kullanabilirsiniz. Pişirme tekniğini de anlatacağım. Ve biraz normalden daha şişman bir sarmalarımız oluyor. Özelliği de öyle. Etli olduğu için, yani etli dediğim kıymalı olduğu için bu yaprak sarması bizim Gaziantep'te bu şekilde yapılıyor. Yani biraz büyük olacak.
Biraz önce söylediğim malzemeleri attıktan sonra bu şekilde iyice yoğuruyoruz. Ben taze yaprak kullandım. Siz salamura kullanacaksanız bir gece evvelden tuzunun gitmesi için bekletmeniz gerekiyor. Bakın bu kalınlıkta olacak. Bu ince olmuyor. Etli sarma olduğu için, yani içi çiğdem ve etli olduğu için bu şekilde büyük büyük sarıyoruz.